Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi bir Aralık Çarşamba. Yılın bitimine sayılı günler kala kripto para piyasası negatif bir görünüm sergilerken lider kripto para birimi Bitcoin on altı bin sekiz yüz dolar seviyelerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili OKcoin C E O'sunun ve Mike McGlone'un yorumlarını inceleyeceğiz. Rally'nin fitilinin ateşlenmesi için ne gerekiyor? Fiyatlar ilerleyen günlerde ne olur gibi konulara değineceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. San Francisco merkezi kripto varlık platformu OKCoin'in C E O'su Hank Feng bir sonraki boğa koşusunun fitilini ateşleyebilecek katalizörleri açıkladı. Feng, Kitco News'e verdiği röportajda mevcut merkezi para sistemlerinin başarısızlıklarının neden olduğu sağlam para birimi sistemlerine yönelik artan ihtiyacın kripto para piyasasında bir sonraki boğa koşusunun fitilini ateşleyebileceğini belirtti. Feng'e göre ilerleyen süreçlerde El Salvador'dan çok daha büyük ekonomiye sahip bir ülke kripto paraları benimseyebilir. Hank Feng verdiği röportajda şu ifadeleri kullandı. Bence makro bir perspektiften bakıldığında dışarıda zorluklar görmeye devam ediyoruz. Sanırım Dünya Bankası kısa süre önce bir düzine ülkenin gelecek yıl kendi ülkelerinin borcunu ödeyemeyebileceğini söyledi. Bu durum merkezi para sisteminin başarısızlığıdır. Daha sağlam bir paraya duyulan temel ihtiyacın arka planında El Salvador gibi ama belki daha da büyük bir boyutta oluşmaya devam edeceğinden şüpheleniyorum. Feng aynı zamanda iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek Bitcoin halving ve blok zincir teknolojisi üzerinde gelişen projeler sayesinde kripto paraların yükselebileceğini belirtti ve şu ifadeleri kullandı. Geçmiş kripto para döngülerinin bir şekilde Bitcoin'in halving döngüsüyle çakışması tesadüf mü bilmiyorum ama bu da başka bir katalizör olabilir. Üçüncü potansiyel katalizörün ise gerçek projeler olduğunu düşünüyorum. Bitcoin, DeFi ve N F T'lerle ne zaman bir boğa piyasası yaşasak bunun nedeni birçok geliştiricinin son ayı piyasasında projeler inşa etmesiyle oldu. Gerçekten de geçirdiğimiz mevcut ayı piyasası boyunca birçok önemli proje ortaya çıktı ve çıkmaya da devam ediyor. Özellikle iki bin yirmi üç yılında Web üç ve yapay zeka alanında ciddi projeler karşımıza çıkacak gibi duruyor. Bitcoin ve Ethereum'la ilgili yorum yapan bir başka kişi de Bloomberg'ün önde gelen analistlerinden Mike McGlone oldu. McGlone'a göre Ethereum fiyatı performans olarak Bitcoin'i geçmeye hazırlanıyor. McGlone bu durumu şöyle açıklıyor. Ethereum ilk kripto para Bitcoin'i performans olarak geçmeye hazırlanıyor gibi duruyor. Ethereum'un Bitcoin karşısında ilerlemesi iki bin yirmi iki yılındaki deflas-, deflasyondan da etkilenmedi. Birçok riskli varlıkta ise tam tersi hareketler gördük.
Tecrübeli analist buna rağmen Bitcoin içinde iyi bir duruma işaret ediyor. McGlone'a göre lider kripto para yakın zamanda hisse senetlerini performans olarak geride bırakmaya hazırlanıyor. Bunun içinse Fed'in mevcut şahin durumunu değiştirmesi gerekiyor. Tesla hisseleri üzerinden örnek veren McGlone'a göre Bitcoin performans olarak otomobil devinin hisse senetlerini geride bırakacak. Peki lider kripto para birimi Bitcoin ve lider altcoin Ethereum ne durumda ve takip edilecek seviyeler hangileri, dilerseniz birlikte inceleyelim. Şu anda on altı bin sekiz yüz dolar seviyelerinde bulunan Bitcoin için yukarı yönlü hareketlerde izlenmesi gereken direnç seviyeleri on yedi bin iki yüz ve on sekiz bin dolar bölgelerinde yer alıyor. Aşağı yönlü bir kırılım durumunda ise takip edilecek destek seviyelerimizden ilki on altı bin dolar seviyesinde yer alırken ikinci destek seviyemiz on beş bin dört yüz dolar bölgesinde bulunuyor. Ethereum tarafına bakıldığında ise son yirmi dört saatte yüzde sıfır virgül sekizlik bir yükselişle bin iki yüz on iki dolarda bulunan varlık için izlenecek direnç seviyeleri bin iki yüz seksen dolar ve bin üç yüz elli beş dolar olarak karşımıza çıkıyor. Olası bir düşüş senaryosunda ise bin iki yüz dolar ve bin yüz kırk dolar destek seviyeleri takip edilecek önemli bölgeler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte uzmanların Bitcoin ve kripto para piyasası hakkındaki yorumlarını ve rallinin fitilini ateşleyebilecek önemli katalizörleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.